Hasadı başladı. Bu oldukça meşakkatli hasat sürecini görüntülemek için İstanbul'da bir arı çiftliğine misafir olduk.
O larvanın altında mı sütler var?
Evet evet efendim, larvanın altında.
Yaz neredeyse geldi. Nisan ve Mayıs ayları tam da arı sütü üretim zamanı. Biz de Aydos Ormanı'na geldik. Arı sütü üretim alanındayız. Etrafımızda bir sürü kovan var ve bu kovanların hemen hemen hepsi arı sütüyle dolu. Yusuf Bey'in milyonlarca arısı var. Biz de arılardan korunabilmek için gördüğünüz gibi önlemimizi aldık. Şimdi ikimiz birlikte arı sütünün hasadını yapacağız.
Şimdi arı sütlerini kovanlarımızdan alacağız. Hasat odasına götüreceğiz.
Bunu neden sıkıyorsunuz? Bu ne peki?
Bu arıları sakinleştirir. Bu olmazsa efendim kovan açamayız. Arılar o zaman etrafa saldırırlar.
Bunların içinde arı sütü mü var şimdi?
Evet, arı sütü var. Arılar arı sütlerini bırakmalarının o sebebi kraliçe arı yapmak için bırakıyorlar. Şuradaki bizim larva dediğimiz arı yavrularını almamış olsaydık kraliçe arı olacak. O larvayı alacağız.
Tamam.
Sütleri hasat edeceğiz.
O larvanın altında mı sütler var?
Evet evet efendim, larvanın altında. Şimdi içeride onu da o gösteririz.
Burası hasat odası. Kovanlardan toplanan arı sütü çerçeveleri bu odaya getirildi ve birazdan hasat işlemi başlayacak.
Hasat odamızdayız. Kızım ilk önce arı sütlerinin üzerindeki mumları gördüğünüz gibi kesiyor.
Tamam.
Kestikten sonra larvaları alacak.
Buradan aldığımız larvalı şeritlerimizi öncelikle temizliyoruz ki geriye sadece süt kalsın. Soğuk zincirde beklemesi gereken bir üründür arı sütü. Yarım saat boyunca bize idare etmesi açısından o yüzden buz akülerini kullanıyoruz. Şimdi çıtalardaki sütlerimizi hasat ettik ve şimdi de transfer yapıyoruz. üç gün sonra tekrardan süt almak için.
Transfer ne?
Transfer buradaki arı adayları, larvalar, bunları alıp buraya yerleştiriyoruz.
Boş çıtalara mı?
Buralar boş şu an. Bunu kovanlarımıza vereceğiz ve onlar da süt dolduracak. üç gün içerisinde de bunlardan tekrar hasat edeceğiz.
Bu şekilde arı sütü mü üretmiş oluyorsunuz aslında?
Bu şekilde bu döngü sayesinde sütlerimizi hasat ediyoruz.
Ve şimdi sırada reklamlar var. Reklamların ardından sizi burada bekliyoruz.